Oyuncak Gurmesi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda bir koli dolusu Toybox'la karşınızdayım. Sihirli Oyuncak Dünyası biliyorsunuz ki Toybox'un yeni oyuncak serisi. Fakat bizim hedefimiz ne? İşte bu bir koli dolusu Toybox'lardan kırtasiye malzemeleri bulmak. Bu aslında bir telafi videosu arkadaşlar. Çünkü bir seneden fazla zaman olmuştur. Tam süresini hatırlamıyorum. Geçtiğimiz sene de bir koli Toybox açmıştım ama çok fazla olumsuz yorum ve eleştirilere maruz kalmıştım. Birçoğunuz oyuncakları açıp göstermediğimi söylemişti. Oldukça haklıydınız arkadaşlar. Ben de katılıyorum. O yüzden bu bir telafi videosu olsun. İşte bu sefer daha iyi koşullarda bir koli Toybox'la karşınızda olacağım ve bir koli Toybox hep beraber açmaya başlayacağız. Sizi hemen yine daha fazla bekletmek istemiyorum. İlk paketten başlıyorum. Hedefimiz neydi? Kırtasiye ürünlerini bulmak. Hadi hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk oyuncağımız bir illüzyon oyuncağı. Bakın işte karşımızda kahramanımız Toy Boy. Burada tek parça halinde görüyorsunuz. Ve artık sadece iki parça kalmış durumda. Bir illüzyon oyuncağı arkadaşlar. Burada yine tek parça. Böyle yaptığımız zaman sizce nasıl iki parça gözüküyor? Bilenler varsa yorumlara yazsınlar. Hemen ikinci oyuncağımıza geçiyorum. Daha önce Toybox'lardan bana daha önce hiç çıkmamış bir oyuncak çıktı. Bakalım neymiş? Silgi diyor. Gerçekten silgi mi? Eğer silgi ise kırtasiye malzemesini bulduk demektir. Evet arkadaşlar, gerçekten de şeker kokulu bir silgi çıktı. Robot şeklinde bir silgiymiş. Sadece şu üst kısmı silgi arkadaşlar. Bu kısmı silgi değil. Sadece bu kısmı silgi. Evet. İlk kırtasiye ürünümüzü bulduk. Robot şeklinde bir silgi. Şöyle koyalım. Diğer oyuncağımızı da koyalım. Ve üçüncü paketle devam edelim. Bakalım bu neymiş? Kalemler falan var.
Sihirli bilgisayar diyor. Bu bir kırtasiye ürünü değil sanırım. Bu da bir oyuncak. Hareketli bir oyuncak. Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde hareketli bir oyuncakmış. Bu bir bilgisayar, dizüstü bilgisayar ve Toybox kahramanları var kartlarda. Kartları şöyle yerleştirdiğiniz zaman kahramanların yüzleri değişiyor. Buradaki yansımalar sayesinde farklı görüntüler ortaya çıkıyor. Burada da bilmiyorum görebiliyor musunuz? Farklı kahramanlar ortaya çıkıyor koyduğumuz zaman. Bunu da hemen koyuyoruz ve dördüncü paketle devam ediyoruz. Gerçekten de arkadaşlar Toy Box'lara çok değişik yeni oyuncaklar gelmiş. Geçen sene açtığım oyuncaklardan çok farklı şeyler çıkıyor bu sefer. Bu bir çarkıfelek gibi. Bakalım neymiş? Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Çok farklı bir oyuncak çıktı. Tam olarak nasıl bir şey olduğunu anlayamasam da şöyle yaptığımız zaman arkadaşlar, acaba iki kişilik oyunlarda oyuna kimin başlayacağını bu şekilde mi belli oluyor? Onu anlamak için mi yapılmış bir oyuncak? Onu bilemiyorum. Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazın lütfen. Şu alt kısma bir sticker var. Onu yapıştırdım. Üst kısma bu sarı kapağı taktım. Şurası yine bir sticker. Böyle yaptığımız zaman bunlardan bir tanesi çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde hemen koyuyorum ve 5. toy box'umuzla devam ediyorum. Bakalım ne varmış bunun içerisinde. Oo, rengi çok güzel. Evet, bu da kurmalı bir oyuncak. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir araba yarışı oyunu çıktı. Ben oyuncağı hemen kurdum sizler için. Ve kullanıyoruz. Şu şekilde çevirdiğiniz zaman içeride görmüş olduğunuz yol şeklindeki kağıt hareket ediyor. Tabii ben kağıt dedim ama <laughs> aslında oyunun en büyük parçası. Şu finish çizgisine ulaşmaya çalışıyorsunuz ve ulaştık. İşte bu şekilde bir araba yarışı.
Sıradaki Toybox kutusunu açıyorum hemen. Bakalım kırtasiye malzemesi bulabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, işte bir silgi daha bulduk. Yine bir robot silgi. Diğerinin tamamen tıpatıp aynısı. Hemen onu da diğerinin yanına koyalım. Bu kaçıncı paketimiz arkadaşlar? Evet, bu da 6. paketmiş. 6. paketten de bir kırtasiye ürünü. 6'da 2 oldu. Hemen bir sonraki Toybox'a geçiyoruz. Bakalım bu neymiş? Yumuşacık bir araba. Yoksa bu da mı silgi? Evet arkadaşlar, bir silgi daha çıktı. Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. İşte Toybox'tan çıkan kaçıncı silgimiz? Üçüncü silgimiz. Silgi kısmı tamamen yumuşak. Sadece tekerlek kısımları plastikten ve şeker kokulu. Zaten biliyorsunuzdur, Toybox'ların içinden çıkan oyuncaklar da şeker gibi kokuyor ama silgiler daha da kokulu. Hemen bir sonraki paketimize geçiyoruz. Bu sanırım 8. paketimiz. Oo, bu da ne böyle? İlk gördüğümde lavabo zannettim ama bakalım neymiş? Ne yazıyor? Sürahinin içine su doldurun. Evet, tamam. Arkadaşlar bu da bir illüzyon oyuncağı. Fakat şu an yanında su olmadığı için bu illüzyon oyuncağını gösteremiyorum. Fakat bu bir sürahiymiş. Evet, burada bir nokta varmış. O noktaya bastırdığınız zaman ve sürahiyi eğdiğiniz zaman o noktaya bastırdığınız için içindeki su dökülmüyormuş ve bu şekilde karşınızdaki kişiyi şaşırtmış oluyorsunuz.
Evet, sanırım bu sefer daha eğitici bir oyuncak çıktı. Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyuncağı çok beğendim. Gerçekten eğitici bir oyuncak olmuş. Şu şekilde iki tane kart var. Hemen önlü arkalı göstermek istiyorum. Ve örnek kartımızı şöyle yerleştirdiğim zaman 8 bölü 2 işleminin sonucu olarak şurada 4 rakamını görmüş oluyorsunuz. Hemen arkasında da 6 çarpı 4 var. Bunu yerleştirdiğimiz zaman da gördüğünüz gibi 24 sayısı ortaya çıkıyor. Bu da gayet güzel bir oyuncak olmuş. Sıradaki Toybox. Evet arkadaşlar, daha önce çıkan oyuncağın sanırım farklı bir modeli mi? Yok, hayır, tamamen aynısı çıktı. O yüzden tekrar kurmuyorum. Zaten yapılmışı burada.